Su, hamuru yoğuruyorum. Suyuna un. Bir şey yok.
Hı. Mayasız hamur.
Mayasız yoğuruyorum.
He. Süt müt diyordun şeyi yaparken süt koymadın herhalde.
Koymadım.
Geri karar değiştirdin yani.
Yoğurt yaptım süt.
Akşama börek menümüz.
Yemekten iyi.
He, çay da da böyle güzel olur onu.
Et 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 et.
Hamurun içinde su, un, tuz var arkadaşlar.
He he.
Başka da bir şey yok.
E ne olacak başka içinde?
Mayasız hamur. Ne bileyim soruyorlar anne.
Tavada börek yapacağım.
Gene çok olmuş falan. Şey de yapan herhalde.
Ne?
Katmer de yapan.
Çok da şey var. Yok. Ispanak, peynir.
İçin de fazla yani. Ha?
Hı. Hamur özlü.
Aldığımız un iyiymiş.
E, güzelmiş.